Selam arkadaşlar. Bugün Duo ne bakıyorsun? Evet, Duolingo'da biraz ders çalışacağız. Evet, burada arkadaşımız ne yapıyor bilmiyorum. Hemen buradan satranca girelim bence. Evet, Duo şaşkın. Değiştirmeyelim ya. Evet. Aa. İnsana karşı oyunu daha önce yoktu. Tamam, bul bakalım. Tamam. Evet, bu ifadeler ne Allah aşkına? Evet, klasik açılış yapıyoruz. Garip bir şey olmaz inşallah. Evet, daha önce gördüm, hatırlamıyorum bunu. Neyse, ben açılışıma devam edeyim. Evet, tamam, saldırdı. Tamam. Kaçtı. Pek beklemiyordum. En iyisi ben onu oraya alayım. F5, C3 falan da olmadığı için koordinat da söyleyemiyorum. Tamam. Oraya saldırmam için öyle yaptı. Ben rock yapayım. Tamam, filme saldırıyor. Tamam. Tamam. Tamam abi. Geri kaçıyorum. Büyük ihtimalle piyonu ile öbür piyonu ileri sürecek. Normalde beyaz film oluyor. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi. Atlayacağım. O beni yiyecek. Ben onu yiyeceğim ve şah çekeceğim. Tahmin ettiğim gibi. Bu ne? Oğlum benim yüz ifadem ama şaka mı? Patlayacağım. Evet. Veziriyle beni yemeye çalışıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım bulamıyorum. Oradan çatal yok. Şiş yapacaktım. Evet, saldırdı. Bekliyordum. Geriye kaç. Kale tarafına doğru kaçmayacağım. Çünkü o zaman beni sıkıştırır. O yüzden öbür tarafa doğru kaçacağım. Yani vezire doğru. Doğru mu? Evet. Oraya geliyorum. Tamam, yedin. Tamam, bir şey demiyorum abi. Tamam. Hadi. Hadi. Aa, sıra bendeymiş.
Arkadaşlar. Neyse boşver. Evet, ileri sürdüm. Kaçtı. Doğal. Tamam. Normal. Bir şey demiyorum. Doğal. Normal. Ne oynayacağım oğlum? Bekleme hamlesi yapayım. Şimdi çok fena şah çekeceğim. Şimdi bir şey yaparsa vallahi sinirleneceğim. Şaka yapıyorum, sinirlenmeyeceğim. Tamam. Şimdi garipleşmeye başladım abi. Bir, neden onu oraya geldin? İki, oraya gelince zaten bir, iki tane kareyi saldırıyorsun. Hatta dört. Hiç güzel bir yerde değilsin. Şimdi ne yapacaktım ben? Ha, oraya geleyim. Evet, ne yapıyor bu? <clears throat> Bir geriye falan alayım bakayım. Ne oluyor? Hamleyi geri al. Geri alma var mı? Yokmuş. Tamam, oraya geldi. Tamam. Biraz konuşmayacağım arkadaşlar. Abi şu o gülümseme ne? Allah aşkına o gülümseme ne? Tamam, garip. Biraz garip.
Gene saldırayım, gene kaçacak. Bak kaçarsa çok gülerim ha. Ha, kaçmadı. Tamam, yiyeyim bari. O da beni yerse bir şey yapmam. Evet, yiyeyim. Ne yapacak acaba? Şu anda piyonuma saldırıyor. Tamam. Ne yapayım? Buraya geleyim. Koruyayım. Tamam, atı geri kaçtı. Şimdi ne yapsam ya? Bazen böyle tıkanıyorum. Biraz sessiz kalacağım arkadaşlar. Buraya gelmemi engelliyor. Şimdi o beni yerse ben onu yerim. Ben onu yersem o beni yer. Sonra da ben onu yerim. Ha, şaşırdı. <clears throat> O gülüşü unutmak imkansız ya. Bak bak. Bak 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 bak. O gülüş ne oğlum? Bu arada ben ayarlamıyorum ha. Haberiniz olsun.
Şimdi oraya geleyim, şah çekeyim bir tane. Sonra da kah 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 güleyim. Ne yapsam? Tamam, piyanoyu ileri süreceğim. Bekleme hamlesi yaptım. Oo. Çifte saldırı demek. Evet, şimdi o da sırıttı. Hem de o hiç sevmediğim... Yok, ne sevmemesi ya. O gülmekten yerlere yattığım gülüşle. Arkadaşlar bu arada eğer iyi hamle buluyorsanız söyleyin. Şimdi <laughs> o sinsi bakış ne? O bakış ne? Allah aşkına. <laughs> O da terliyor korkudan ne yapacağım diye. <laughs> O ne ya? Hi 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 diye bakıyor. Evet, gene o sinsi gülüş. <laughs> Sinirim bozuldu. Vezirin yanına kaçayım.
Evet, oradan şah çektim. Ya yukarıya gelecek ya da önünü kapatacak. Okey. Şimdi ne yapacağım lan? Ha, şah çekemiyorum. Hayır, şah çekemiyorum. Kaleyi de yemiyorum. Ne yapacağım ben? Neyse, piyon toplayayım. Değil mi yani? Piyon toplarsın. Yok, piyon toplamak pek de şey değil bence. Double. Ne? Neyse. Artık oradaki şeyleri de yiyebilirim. Piyonları da. Şimdi nam nam zamanı. Hadi oynarsa. Evet, şimdi nam nam zamanı. Nam nam nam. Evet, sıra sende, oyna. Eğer bir sonraki annemi, evet. Tamam. Am nam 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 nam. Aa, vezirimi yemedi. Muhehehehe. Muhehehehe. Muhehehe. Mat. Patlattım. Hem çatal hem mat. Hem de vezir namlamı. Evet, hafta sonu görevi bitirmek için bir ders daha yap. Tamam. Evet. Oh yeah. 7. sıradayım. Bu ne? Bu ne? Oğlum bu ne? 50.000 tane maç yapmışım. Bu ne? Tamam, ilklerde galibiyet falan varmış. İyi. Zaten ilklerde galibiyet olması doğal. Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz gecenin köründe bu videoyu yayınladım. Saat 00.35.
Pardon, yolladım. Yok. Ne diyeceğimi unuttum. Neyse bir tane şey yapayım.
En iyi hamleyi bul.
Bunun İngilizcesi daha güzeldi abi. Bunun İngilizcesi daha büyüktü.
İşte bu kadar. Vezirim gerçekten korunuyor mu?
Mülktü.
Al bakalım.
Hayır. Mecbur muyum? Ne yazık ki mecburum.
Harika. Bir de bunları dene.
Puzzle. Puzzle çöz. Şüpheli.
Açarak şah ile işe başla.
Açarak şah ile başla. Çok kötü bir ses abi ya. Kusacağım. Normalde evet.
Cesurca savaştım ama yine de sen kazandın.
Orada kale olmasaydı onu vezir yapmak saçma olurdu.
Hepsi kolay olamaz.
Hepsi kolay olmaz. %100 kolay değil. Abi neden o adam çarpıldı? Neden? %100 adam kafasına elektrik yedi. Yok adam değil ya o. Oscar o. %100 elektrik yedi Oscar. Ye altıncıyım. O maç. Oscar ile tam maç. Bakalım yenecek miyim?
Bir oyun daha mı? Bana uyar.
Bir oyun daha mı? Bana uyar. Bana uymaz abi. <laughs> Tamam, bu açılışı daha önce hiç görmedim. O yüzden ne yapacağımı bilemiyorum. Tamam. Klasik açılış yapıyoruz bir nevi. Ama nedense oradaki piyonu açtı ilk olarak. Bu bana biraz garip geldi. Tamam, yemiyorum. Nedenini söyleyeyim. Çünkü tehdit edene kadar, bak şimdi geliyor.
Bendeki sana. Sendeki bana.
Tehdit edene kadar yemeyeceğim. Nedeni de zaman kaybı gibi geliyor bana. Yani direkt yemiyorum. Eğer tehdit ederse direkt yiyorum.
Yarısı benim, yarısı senin.
Yarısı benim, yarısı senin. Bana
Asftsam şoveşma.
O ne oğlum?
At eti yemem ama at yerim.
At eti yemem ama at eti yemem ama at yerim. O ne?
Olsun.
Olmasın. Olmasın abi, olmasın. Olmasın, tamam mı? Olmasın. Tamam mı? Ne yapmasam acaba, şah çekmesem tabii ki de.
Güzel şah çektin.
Tabii ki de şah çekmemem lazım burada. Yok. Yok. Ne oynasam? Ne? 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 Kahve niye içiyorsun oğlum? Alo. Tamam. Sakin. Benim önümde kahve içemezsin, tamam mı? Tamam mı? Neyse, sakin. Sakin ol. %100 sakinim. Şu anda %100 sakinim. Ne oynasam, ne oynasam. Ne oynasam, ne oynasam, ne oynasam. Ne oynasam. Ne var efendim? Ne bakayım? Uykun mu geldi? Uyu istersen. Uyu istersen Oscar'cığım. Ben düşünmeye devam ederim. Oğlum kilitledi beni. Hı. Baya baya esniyor adam ha. Şimdi buradan mı? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Hı? Buraya geldim. Şimdi Ama hala güzel şah çektin mi diyor. Hala o sembolde kalmış. Aa bak gene istiyor.
Üsküdar'ı geçersin artık.
Oha. Üsküdar'ı geçersin artık. Geçmeyeceğim lan. Aa açmaz var ama kullanamıyorum. Çünkü o lanet olası filler yüzünden.
Şu puanları da toplayayım.
Şu puanları da toplama yayın. Toplama yayın. Şüpheli. Lan. Hayır. Veziri almayacağım. Almayacağım o veziri. Tamam şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Peki, ısrar edeceksen.
Peki ısrar edeceksin. Ne? Atımı yemiş. Okey. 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 Tamam. Lan. Lan. Uyuyor. Ne? Nasıl? Ne? Ne? Ne?
Hadi kış kış.
Ha? Ha. Hadi kış kış. Şarkı mı söylüyorsun oğlum? Şarkı söyler gibi söylüyor bir de. Allah Allah. Kuş geldi sanki. Kuşlamayacağım. Kuş değil çünkü. Kuş değil çünkü, anlamıyor musun? Aa, piyon yemiyor.
Yazık oldu sana.
Yazık olmadı bana. Yazık sana diyormuş. Şimdi buraya gelirsem o beni yer, ben onu yerim, o beni yer. Vezir yaparsam. O yüzden fil yaptım.
Vezir yapmadın ya, içim rahat.
Ha. Abi keşke uyurken onun ağzına bir tane vezir soksaydım. Sinirim bozuldu.
Bana şah çektin.
Bana şah çekti. Sanki dünyayı yıkmaya çalışıyorum. Nasıl bir şey? Bana şah çektin. Bu yüzden senden intikamımı alacağım.
Güzel şah çektin.
Tüm planlarımı altüst etmek zorunda mısın?
Aa, yemedi. Yemedi. Ne? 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 Ne?
Şah çektin ha.
Ne? Tamam, ben yiyorum. Nom nom nom.
O kaleye ihtiyacım yoktu zaten.
O kadar ihtiyacım yoktu zaten.
Bana şah çektin.
Üstünlük göstermeye çalışıyorum.
Vezirin artık bana itaat edecek.
Lan. Ne? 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 Vezirim gitti. Vezirim gitti. Nasıl?
Kusuruma bak istersen.
Kusuruna bakacağım, tamam mı? Bana bakma demeyeceksin.
Çektim şahı.
Bakacağım çünkü. Kusuruna bakacağım.
Ham yaptım.
Ham yaptığım. Sen gibi bebekle oynuyor. Ben oraya gidelim.
Yazık oldu sana.
Tamam.
Kaybetmezsen hiçbir şey öğrenemezsin ki.
Kaybetmeden hiçbir şey öğrenemezsin ki. Oğlum ne yapıyor bu? Ne? Ne? Kimseyi davet etmeyeceğim çünkü şu an hiç istemiyorum. Tamam. Oğlum lollimatı ne? Oğlum lollimatı ne? O nasıl bir şey? Arkadaşlar uykum geldi artık. Ama lollimatı ne arkadaşlar, yorumlara yazar mısınız? Hadi görüşürüz.